Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün dediğim gibi dereceli maç atacaktım. Ve bugün arkadaşlar dereceli maç atıyorum şu an. Arkadaşlar böyle dereceli maçların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar abi arkadaşlar Allah ben sana uyamam. Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi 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 alacağız. Tamam da düşürdük arkadaşlar. Arkadaşlar olamaz arkadaşlar ya. Nasıl tek atıyorsun sen ya? Arkadaşlar bu kesin hile. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar ben de her gördüğüme hile diyorum ya. Çünkü hile gibi oynuyorlar arkadaşlar. Yoksa ben hile demem. Hile desem niye diyeyim? Arkadaşlar bu kıyafet bende vardı. Ama benim telefonumda. Ben şöyle. Koş. Run. Şöyle. Arkadaşlar <clears throat> bu arada 2 saattir video çekmeye çalışıyorum. Ablam izin vermiyor çekmeme. Ne yapak? Yoksa çekmeye çalışıyorum. 2 saattir çekemiyorum ya. Ablam karışıyor. <laughs> Arkadaşlar şöyle şunları menzili vurabilirsin. Arkadaşlar kazandık. Ben hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Ama onlar çok iyi alıyor. Arkadaşlar ben böyle takım geldim işte güzel olur bak. Güzel olur. Böyle takım gelsin bana yahu. 2 saattir deniyorum deniyorum. Kaç tane maça girdim takım çarpışmasında. Hala bir tane geliyor ya. Allah. 44 buldum. Ama mermi yok arkadaşlar ya. Mermi olsa alırdım. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Yere bıraktığı şeyi kendi aldı. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu haritada tam sniper dikkattaymış lan. Arkadaşlar bir dakika.
Şöyle. Hop. Abi nasıl yemedin sen onu? Abi bomba attır oraya. Abi göstersen bir tane. Abi niye göstermiyor bu? Aa gösteriyor. Aha. Arkadaşlar şöyle şunu indirmem lazım. Yoksa bunu kaldırabilirler. Aa almıştır. Run. Arkadaşlar pompaya dalıyorum. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Allah adamda ne varmış? Adamda ne var yok almıştır. Arkadaşlar aldık. O bu arada AK benim en sevdiğim silahlardan biri. Hemen şöyle bunun yerine de bunu alacağım. Şöyle bir tane bundan alacağım. Arkadaşlar. Hemen şöyle. Tamam arkadaşlar. AK'yi çektik. Hemen arkadaşlar şöyle gidelim. Evet. Lootum şu an çok iyi. Çok iyi. Sadece bir tane kaskım eksik. O da önemli değil. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim Free Fire'da en sevdiğim şeylerden biri çok kolay sprey atılıyor. Arkadaşlar oyun çok kötü kasıyor. Bunlar nerede? Sen bir daha bakar mısın bana? Arkadaşlar bu bakmaz ya. Abi sen alır mısın onu? Sen alır mısın? Bu arada biz birbirimizi kaldırdık. Hemen şöyle arkadaşlar bunların lootlarına bakayım hemen. Oo. Bu hiç mermi yok arkadaşlar. Bunda dans varmış. Diğeri nerede abi? Arkadaşlar karşıdan sıkıyor. Arkadaşlar yanlışlıkla bomba attım. Olamaz. Arkadaşlar ben şunu elime alacağım. Şöyle gel abi. Şuraya bir tane kask alacağım. Bir tane tamir kiti basalım. İki tane bundan basalım arkadaşlar. Yani bundan basalım.
Arkadaşlar bu arada Egoist Pati kanalını takip etmeyi unutmayın. Onda da çok güzel videolar var. Aha. Abi bu arada benim kaskım arkadaşlar gidik. <laughs> Yani benim tablet biraz gidik arkadaşlar. Tablette virüs olduğu söyleniyor. <laughs> O yüzden oyun bayağı kasıyor. Ama arkadaşlar yine bence idare eder. Şimdi arkadaşlar bunlar bizi burada sanıyor. Sizi içinde sanıyor. Şimdi. Ha, arkamızdan gelmişler. Olamaz arkadaşlar. Kasıyor. Arkadaşlar. Ha, geldim geldim geldim. Arkadaşlar. Ben şöyle arkadaşlar, ben burada canımı toplayacağım bir. Abi. Adam çok kötü ya. Ha, sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Sıkıyor arkadaşlar. Nerede bu adam? Arkadaşlar aldık be. Yes be, yes be. Yeah. Arkadaşlar aldık. Aldık be, sana helal olsun, sana helal olsun be. <clears throat> Arkadaşlar kusursuz bir şekilde almayı başardık. Arkadaşlar yarınki videoda görüşürüz. Bu videoya like atmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.